Sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle ışığın kırılması ve mercekler konusunu işleyeceğiz. Konumuza öncelikle ışığın kırılmasının tanımını yaparak başlayalım. Işığın saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denir. Ortamları ayıran sınırdan dik olarak çizilen sanal doğru parçasına yüzeyin normali adı verilir. Farklı iki saydam ortamın sınırına gelen ışının yüzeyin normali ile yaptığı açıya gelme açısı, diğer ortama geçerken kırılan ışının normalle yaptığı açıya ise kırılma açısı adı verilir. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ışığın yeni ortamda hızı azalır, ışık ışınları normale yaklaşarak kırılır, dışarıdan suya bakan bir gözlemci su içindeki cisimleri daha yakından görür. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ışık yeni ortamda daha hızlı yayılır, ışık ışınları normalden uzaklaşarak kırılır, sudan dışarıya bakan bir kişi havadaki cisimleri daha uzakta görür. Işın yüzeye doksan derecelik açıyla gelirse yönü ve doğrultusu değişmeden yeni ortama geçer. Işın doksan derece ile geldiği için kırılmadan devam eder. Mercekler kendi arasında ince kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercek olarak ikiye ayrılır. İnce kenarlı merceğin bir diğer ismi yakınsak mercek, kalın kenarlı merceğin diğer ismi ise ıraksak mercektir. İnce kenarlı merceklerin ortası kalın, kenarları incedir. İnce kenarlı mercekten cisme baktığımızda cismi daha büyük görürüz. İnce kenarlı mercekler ışığı bir noktada toplayacak şekilde kırar. Ters ve büyük görüntü elde edebiliriz. İnce kenarlı mercekler, hipermetrop adı verilen yakını görememe göz kusurunun giderilmesinde kullanılan gözlük ve lenslerde bulunur. Mikroskopların yapısında iki ve daha fazla ince kenarlı mercekler kullanılır. Bu sayede görüntü defalarca büyütülerek gözle görülemeyecek kadar küçük canlıların görülebilmesini sağlar. Bir diğer ince kenarlı mercek örneğin ise teleskoplarda görülür. Teleskop, gök cisimlerinin incelenmesinde kullanılan optik araçtır. Teleskobun yapısındaki ince kenarlı mercekler sayesinde uzaktaki cisimlerin büyük görüntüsü elde edilir.
Kuyumcu, antikacı ve bazı araştırmacıların kullandığı büyüteçler birer ince kenarlı mercektir. Bunlar sayesinde objelerin daha iyi incelenmesi sağlanır. Dürbün, ince kenarlı mercekler yardımıyla uzaktaki cisimlerin görülebilmesini sağlar. Fotoğraf makinelerinin yapısında da ince kenarlı mercek bulunur. Kalın kenarlı mercekler ise miyop adı verilen uzağı görememe göz kusurunun giderilmesinde kullanılan gözlük ve lenslerde bulunur. El feneri ve ışıldakların bazı çeşitlerinde kalın kenarlı mercekler kullanılır.